Bu insanların bu karaoke aşkı nereden geliyormuş söyleyince anlamaya başladım.
Anlamaya başladın değil mi? Bir alış sen de ondan sonra karaoke'den çıkmayacaksın.
Bundan sonra Cem Karaca'dan Tamirci Çırağı'nı söyleyeceğim.
Aa, dört dörtlük.
Bağıra bağıra.
Bağıra söyle. Evet. Gazinomuz saat ilerledikçe
Yıkılma bunları gördüğün zaman, umudunu kesip de incinme sakın. Ümit gönlümün ekmeği, kumar ha kumar kumar. Elleri ak yumuk yumuk, ojeli tırnakları, nerelere gizlesin şu avucunun nasırları. Şöyle uzaklaşacağım, en uzaktan atacağım. Şov yapacağım o adama. <laughs> Gençler, hayat burada çok güzel. Benim hatun şehrin dışında bir arkadaşın evine getirdi bugün. Hello. Burada yemek yiyeceğiz.
Hello, honey.
Hello. Az sonra çıkıp.
This soup. Oh, big, very big soup.
Wow, soup.
Yeah.
Very big soup, yeah.
Yes. And more vegetable here.
What is this, my love?
Spice jangka.
Yeah.
Yes.
Ne dedi anlamadım. <laughs> Okay.
Hey, spice jangka. And here noodle.
Oh, noodle'lar var bol bol.
Yeah. And here the food display.
Yes. Bulunduğumuz ev bayağı büyük. Az sonra dışarıdan da göstereceğim.
Here, honey. Like chicken here.
Yes.
Mm-hmm. See?
Evi gösteriyor.
Yes.
Yes. Gençler, bu soğan bizim bahçemizdeki soğanı az önce topladı.
And this one, one soy.
İlk meyveyi bugün yiyeceğiz. Şu gördüğümüz yanıltmasın, bu maydanoz değil. Ama ben artık ona alışmaya başladım yavaş yavaş. Şimdi ben size evi göstereyim. Şöyle bir ana caddenin hemen kenarındaki bir ev. Şehrin yaklaşık 10 kilometre dışındayız. Bayağı büyük bir ev. Bayağı bahçesi geniş bir ev. Şöyle az yaklaşayım. Evin içi aşırı refah. Evin hemen girişinde şöyle bir basketbol potası yapmışlar. Çocukların oynaması için. Şurada bir tane mango var. Yeni yetişmeye başlamış mango ağacı. Bu tarafta da iki tane kendilerine özel bungalov yapmışlar. Bungalovların içerisinde hamaklar var.
Diğer bungalovda hem hamak hem masa var. Sister, thank you.
You're welcome.
Gördünüz mü? Hemen bir tane taptaze bana <laughs> çok taze. Şimdi size içtiğim Hindistan cevizi nereden gelmiş bir göstereyim. Evin arkasında pirinç tarlaları var. Alabildiğine şöyle uzanıyor. Bu ev sahibine ait değil muhtemelen. Çünkü araya şu şekilde bir sınır çizilmiş. Evimiz bu şekilde. Yavaş yavaş masaya malzemeler gelmeye başladı. Şöyle bir et geldi. Bu pişmemiş. Muhtemelen buraya az sonra ocak da gelecek. Bu seyyar şeyleri var. Bunların mangala benzer malzemeleri var. Ondan da gelecek. Birer parça çorba geldi. Çorba diyorlar buna. Şöyle bir sosu var yanına. Sos geldi. Hindistan cevizlerinin ikincisine başladık ama ben doydum Hindistan ceviziyle. Ne yapacağımı bilmiyorum. Kemik iliği nasıl yeniliyor arkadaşlar? Hep beraber görüyoruz. İçerisinden pipetle iliği çekiyoruz. <laughs> Çok güzel. <laughs> İçerisine bu arada karabiberle yapılmış sos da dolduruyorlar. Oo. <laughs> İlik çorbası. Very nice. <laughs>
No.
Eşim ve arkadaşları muhabbet ediyor. Evin beyi içeride çalışıyor bilgisayar başında. Bu arada Tuncer abimizi çağırdım. Tuncer abi, elindeki arkadaşı açıp bize gösterebilir misin? Şehrin haritasını çıkarmış gelmiş. Bir yerden almış. Bu haritada nerelere gidilebilir, nerelere ilginç teker teker fizibilitesini çıkarmış, araştırma yapmış. Bana şimdi anlatmaya başladı. Şuraya gideceğiz, şuraya gideceğiz. Yalnız yavaş yavaş gezelim, olur mu?
Yavaş yavaş tabii.
Tabii yavaş yavaş. <laughs> Hayat güzel.
Ha, benim oğlanlar olacak buradaki.
Yapıştır bakalım bir tane. Adam biliyor işi. Adam biliyor işi. <laughs> Yes, 55 55. Diyor ki sen de 55 yaşındasın, ben de 55 yaşındayım. Göster bakalım kendini diyor. Ama bizden geçmiş tabii.
Yanından yanından geçmiyor. <laughs> Şöyle uzaklaşacağım. En uzaktan atacağım. Şov yapacağım o adama. <laughs>
Şeye bile gelmedi.
Gençler, hayat burada çok güzel. Oğlumuz topu aldı. Sektire sektire gidiyor. Atıyor. Karavana. Tuncer abimiz geliyor. Tuncer abimiz attı. Karavana.
Oh.
3 2 3 1.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, go, go.
ថៃមក ស្មា តែមទេចា នេះ Check smart.
Ya burada şahmat yazıyor işte de.
Hı.
Şahmat hani şahta kazandım ne oluyor?
Checkmate here.
Bitirdim mi?
Tamam, anladım.
Checkmate here.
Ha, Türkçesi ne oluyor?
Checkmate
Yeah, I can play.
Bak. Okay.
I can.
<laughs>
Yeah. You can?
Eins,
Okay.
Şahmat heißt es.
You know satranç?
Yeah.
Bu arkadaş az önce Phnom Penh'den geldi. Phnom Penh'den geldi. Ev sahibinin arkadaşları eşiyle beraber geldi. Çocuklarıyla beraber geldi. Şu anda bir grup ön tarafta hala oyun oynamaya devam ediyor. Basketbol oynamaya devam ediyorlar. Felaket ciks bir arabayla geldi.
Ich komme aus Österreich. Ich bin in der Türkei geboren, aber ich lebe seit 50 Jahren in Europa, Österreich.
Muhtemelen bu ülkenin zengin kesiminden bir vatandaş. Ne anlattın gene?
I speak Germany, not English.
Okay.
Okay.
I know. I understand.
Bu arada Tuncer abi Almancayı Türkçeden biraz <laughs> iyi gibi konuşuyor.
<laughs> Ne yapayım, bir şekilde anlaşacağız abi.
İyice karıştırdı ortalığı.
Yapacak bir şey yok.
<laughs>
And how long you been here?
Evet. I am
2 week,
So just come.
me, 1 year, 4 months.
Oh, so you can speak Khmer. Cambodia, you can speak. សួស្តី <laughs> តិចតិច yes.
Tik tik. Yes. And she my wife.
Okay.
Yeah.
ហើយបើមិនក៏មិនបង្រៀនគាត់និយាយច្រើន
គាត់មិនចូលចិត្តរៀនខ្ញុំមិនចូលចិត្តបរៀនគាត់
Ah, you don't like Cambo.
Yeah.
So you don't want to
<laughs> Yanımda arkadaşlar
គាត់និយាយថា
speak.
karım oturuyor.
គាត់ពិបាក រៀនណា
Benim bu karım dedim bir yıldır 4 aydır burada yaşıyorum dedim.
Yeah, difficult to teach,
ចា
Ne zamandır yaşıyorsunuz diye sordu.
difficult to speak. Oh, yeah.
Tuncer abi 2 haftadır burada yaşıyor dedim.
ពេលយើងបរៀនអញ្ចឹងគាត់ថាពិបាក
Okay. Yeah, difficult.
Phnom Penh good or not good?
Not good, not good.
Really?
Just little bit, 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 bit.
Oh, why?
Yeah, I'm a businessman.
Oh, I understand.
Okay, so no time.
Okay.
Siem Reap?
Yep.
Siem Reap good or not good?
Here.
Good.
Good. Okay. Siem Reap. Nice.
Same
Siem Reap.
គាត់ចង់និយាយថា មុខរបរបងនៅសៀមរាបនោះល្អអត់បើសិនតែមាន នៅសៀមរាប
Sir. Oh, Siem Reap. Siem Reap, no.
No.
Just have land. I have land in Siem Reap.
Okay.
Yeah, but the business at Battambang, Phnom Penh.
Battambang.
Yeah, Phnom Penh, Battambang, Poipet.
Phnom Penh. Yeah. Yeah.
I have three business.
Business why? Which one?
Like a coffee.
Coffee.
Yeah, coffee and Poipet. House rent house.
I understand.
Okay.
Thank you.
You speak Khmer here.
Arkadaşın numarasını alıyoruz.
ហ្នឹងហើយមួយនេះ ស្មាតតែលេខមួយ ហ្នឹងដែរ
Eşim telefonuna kaydediyor. Kampota gittiğimizde o tarlaları ve Kampot'taki ilginç yerleri bize gösterecek.
អត់អីទេថ្ងៃក្រោយក៏បាននេះវានៅ ដៃក្នុង ស្រាប់តាតែនិយាយគ្នាហើយស្មើគ្នា
Güzel bir anlaşma oldu.
អើយពីណាលេងចាន
What is that, you know?
You want cricket?
អើ
What is this?
ឲ្យកាត់ ញ៉ាំមួយ
អូ
What is this?
ឲ្យកាត់ញ៉ាំមួយមើល Insect.
Çekirdek.
No.
No. No, no, no. <laughs>
Oh, in Cambo, in Cambo.
Gençler çekirge geldi. Çekirge yiyorlar çerez niyetine. Bizi bu iş bozar.
No.
Come on,
Try, try.
No. No.
Try. Let's try. So yummy.
Abi.
Yummy.
It's super good.
Abi.
Okay.
No.
Okay.
<laughs>
And
Oh.
işte kardeş. And bonk. Show me.
Yeah, it's yummy.
<laughs> Oh! <laughs> Çatır çutur gitti vallahi.
Yesene.
<laughs> No. <laughs> Hayır.
តែមកលេងវិញអឺបើសិនជាតនេនឹងមក
Arkadaşları yolcu edeceğiz. Arabalarına binip gidecekler. Zamanları geldi.
ហ្នឹងហើយ អឺ Bye.
Okay.
Yes.
Okay.
It's my own car.
K.
This is my own car.
K. <laughs> Araba anahtarı gençler.
<laughs>
Bakın nasıl. Okay. Show me.
I will take you out when you
Yeah.
With this.
go to Kampot.
And
Yes.
Okay.
Yeah. Okay.
Yeah.
Okay.
then you write in this one.
But in this world.
Yes. Okay.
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 <laughs>
Thank you. So we have a pepper farm, so you can go to visit it.
Ciao.
Yes.
And Kampot province, Kampot province, yes.
Yes, yes. Yes.
At the beach.
Bizi Kampot'a geldiğimizde, yani Kampot'a gittiğimizde bizi sahillere götürecekler, beachlere götürecekler, gezdirecekler. Sözünü aldık arkadaşlardan. Şimdi uğurluyoruz. İşte kısa günün kârı, yeni dostlar edindik, yeni arkadaşlar edindik. Oh, sorry.
Bir de su dökelim arkalarından abi Türkiye'deki gibi.
Arkada eşim varmış, ayakkabısına bastım. Honey, you happy?
Yes.
And me happy. Yes.
Ciao.
Adı Titi'ymiş arkadaşım.
Bir dahaki sefere.
Titi. Titi kameraya bak. Misafirleri gönderdikten sonra birkaç saat daha oturduk. Şimdi akşam yemeği için hazırlığa başladılar. Size bir şey göstermek istiyorum. Bu gördüğümüz elimdeki margarin, buraya özgü bir margarin. Tadı biraz daha farklı. Burada şu şekilde yumurta pişiriyorlar. O margarinle felaket güzel oluyor. Eşim bana iki defa yapmıştı. Ben iki defa bu yumurtadan yedim. Şimdi aynısından yapıyorlar gene. Bundan sonra biftek eti yapmışlar. Biftek gelecek.
អត់ស្រួលខ្លួនហ្នឹង
Eşim bunlar için
កូនឯងអត់
şeylerini hazırladı.
បែកញើសហើយ
Gün devam ediyor. Sıcaktır, dikkat et. Nasıl?
Çok güzel.
Beğendin mi?
Harika bir tadı var. Vallahi ben beğendim.
Bir de ben bakayım tadına. Benimki de geldi. Baharatından azıcık üzerine ekledim.
ទីច ង់បានណា បានហើយ
İçine karıştırdım.
តែយើង ខ្លាចវាអត់សុវត្ថិភាពហ្នឹង
Gençler. Azıcık bir alacağım. Bir de ben bakayım tadına. Hemen ilk ağızdan.
កូនតំណាក់តំអីចេះតែដប់ទៅ
Ay, bir yerinde kamera, bir yerinde diğer malzeme.
បាន ប៉ុណ្ណឹង មកខ្ញុំជួយដៃ ញ៉ាំ
Beceremedim. Hala alamadım. Ah lan, lanet olsun, aşağı düşürdüm.
នេះគេញ៉ាំមាន កម្រិតឯងដាក់ស្អីគេចូលទេ នេះ
Görmesinler. Sonunda başardım. Evet. Harika. Sister.
Sister បែ
Good, thank you.
Thank you.
Gecenin kralı geldi. Arkadaşlar bu biftek.
ប៉ុន្តែបានហើយពុំមក អត់មានឲ្យទៀតទេទុកឲ្យឯង
Sığır eti. Şimdi bunları pişirmeye ve bunları yemeye geçeceğiz.
ឯងខ្ញុំនឹង ក្រោយទៀត ណែ គ្រប់គ្រាន់ OK
Okay, this side no tobacco.
Evet.
Maybe you don't like hot.
Evet. Evet. Şu karabiberden olan sos diyeyim. Gerçekten hani her ete uygun, balığa da uygundur.
Balığa da uygundur. Şimdi arkadaşlar
Onun içinde karabiber ve lime var abi.
lime. İşte lime'ın ne olduğunu ben bilmiyorum.
Sadece o. Bizdeki limonun bir değişiği. Tat olarak.
Ha tamam, lime, o lime şeyinden, okey.
Loklak yemiştin sen bir hatırladın mı?
Yok, aynı.
Loklak'ın yanında verdikleri malzeme işte o.
Burada.
No cook.
Okey. Ama şu ot, sabun otu mu <laughs> diyorsunuz?
Loklak ya. Ben ona sabun otu diyorum ama bunlar ne diyor bilmiyorum.
Over here.
Oh, okay, yes.
Tabasco.
Gençler bak.
Tabasco, okay, yes.
There's no Tabasco here.
Sık sık bunları dile getirdim.
Yes, okay.
O sabun otu dediğim o işte bu.
Yeah, not Tabasco.
Ama ben artık buna bile alışmaya başladım.
Ay, hava.
Bunu da yemeye başladım. Bu yemediğim sabun otunu.
Here.
Yeah, you can.
Bak. Çiğ et yiyoruz ha. Sushi.
Sushi.
Yes.
Hocam ciddi ciddi çiğ mi yedin sen onu?
Vah. Ha.
Böyle mi yiyecekmişiz?
Sushi abi.
Nasıl?
Harika. Salamura. <laughs>
Cambodian specialty.
Tamam. Yes, yes.
<laughs> Ya bu.
Ekmek olsa güzel olacak. Yoksa
Yeah, take it down with a beer.
yamuldum. Oh, hot.
<laughs> Hot. <laughs> Okay, this side, this side.
Bunu niye pişirmedik biz anlayamadım hala ya.
This is good.
Abi bu var. Avusturya'da da var bu.
Öyle mi?
Bu salamura et. Bu hemen hani şey kesilmiş değil.
Ha anladım, anladım. Şimdi anladım.
Hani yatırılmış belirli bir sosa falan. Bu kendiliğinden dinlendirilmiş. Hani pişmiş gibi bir şey aslında yani.
O zaman bize afiyet olsun.
Bize afiyet olsun tabii ki de. Herkesin harcı değil yani. Onu da söyleyeyim.
Deneyeceğim. Bunu deneyeceğim.
Ah.
You can use a fork. <laughs> That fork.
Chili.
Acıyı Amerika'dan getirmiş. USS deyip duruyor. Dene diyor. Deneme <laughs> ihtiyacı hissetmiyorum. Çünkü bunların acıları berbat oluyor.
Oh. Pepper sauce. Tabasco brand. Brand diyor abi.
Denesene hocam bir.
Ne?
Acı ne kadar acı bir denesin.
Döktü ya buraya, yiyoruz ya işte abi.
Acı var mı ette?
Ve üstüne döktü bundan.
Ha, benim çöplerim de geldi. Şimdi gençler
Bu yengeler ne yemiyor bundan?
bilmiyorum. Benim çöpüm geldi.
Böyle
Bu çöple almayı ben becerebilirsem kendim kaşındım. Çatal getirmişler. Aldım. Geliyor.
bir gelmekte olan.
Good beef.
Super beef. Perfect.
Yes, very good. Gençler bu harika. İlk defa çiğ et yedim Kamboçya'da. Kamboçya bana çiğ et de yedirdi.
<laughs> Daha dur, daha nereye gidiyorsun?
Evet. Ama tadı çok güzeldi.
Tadı güzel abi.
Sığır eti yalnız gençler. Sakın sansasyon yapmayın. Sığır eti gençler.
<laughs> Hadi yes.
<laughs> Spicy. More beer.
Ya bir finito.
Yes. Bayanlar ve baylar, Kamboçya hükümetinin Siem Reap şehrinde sıradan bir hanenin şu anda bir gecesindeyiz. Karaoke gecesi yapacağız. Karaoke gecemize hoş geldiniz.
Where's the music?
What do you say me?
I
Evet, utandılar. Arkadaşlar, bu gece ilk parçayı bize Tuncer abimiz yapacak.
Aa, no, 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 no.
No, no, no. Ev sahibi yapacak.
Yes.
Yes.
No music. No music, man.
And first you.
We never see.
Okay.
You first.
Me.
No, but no, I because you guys, right? So
You guys.
Bütün herkes önceliği sana verdi.
Bütün öncelikleri gençler bana veriyorlar fakat benim ezberimde hiçbir şey yok.
Abi artık verdiler. Okay. Ne?
Sanırım bu gece karaoke gecesi diye başlangıç yaptık ama fiyaskoyla sonuçlanabilir.
tiếng anh vậy?
Vallahi mutlaka bir tane artık türkü mü buldu sen de?
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir.
Ektir erik dalı gevrektir.
Amanın basmaya gelmez, haydi basmaya gelmez.
Aman yıkmaya gelmez.
And you.
<laughs>
See song very nice.
Yeah.
Very nice song in Cambodia.
I need music.
Yes.
You need phone.
Can you find? Can you find?
Müzik.
Find phone?
Yeah.
Music from?
You connect already?
Can I get ready?
ថ្ងៃយំកន្លងមិនឃើញបងវិលត្រឡប់កូលាបអភំតំតឹងចាប់តាផ្លូវស្នេហ៍អូនប្រឹងស្រែកហៅស្រែកអង្វររកមានមេទោះយ៉ាងណាក៏បងបែកផ្លេចស្នេហ៍អូនហើយ កលាបអូនសូមផ្ដាំទៅបង
Bu arada abimiz bayağı coştu.
យំ
Şov yapar bize.
វិលត្រឡប់
Abi harika slow bir dans ya.
កលា បអភំតំតឹង ចាប់
Kesinlikle.
Tabii şu anda ellerimiz boş ama bir gün dolacak gibime geliyor.
តា ផ្លូ វ ស្នេ ហ៍ អូនប្រឹងស្រែកហៅស្រែកអង្វររកមានមេទោះយ៉ាងណាក៏បងបែកភ្លេចស្នេហ៍ អូន ហើ
ណែ អូន ហើយ
យកលាប អូន សូម ផ្ដាំ ទៅ បង ថា ស្រី នួន ល្អ មិនគេ កែ ឡើយ គួង ឲ្យ ចាំ បង ឆ្នាំមើលថ្ងៃចាំ ចំលងខ្សែយ៉ាងណាក៏ដោយកលាបក្រហមមិនដែលឡើយផែនដីរលាយក៏ស្រី នៅ ចាំ បងក លាប អូន សូម ផ្ដាំ ទៅ បង ថា ស្រី នួន ល្អ មិនគេ កែ ឡើយ គួង ឲ្យ ចាំ បងឆ្នាំមើលថ្ងៃចាំ ចំលងខ្សែយ៉ាងណាក៏ដោយកលាបក្រហមមិនដែលឡើយផែនដីរលាយក៏
លាប អូន សូម ផ្ដាំ ទៅ បង ថា ស្រី នួន ល្អ មិនគេ កែ ឡើយ គួង ឲ្យ ចាំ ពី ចាំ ស្រី នៅ ចាំ ក លាប អូន សូម ផ្ដាំ ទៅ បង ថា ស្រី នួន ល្អ មិនគេ កែ ឡើយ គង់ ឲ្យ ចាំ ចាំ ស្រីនៅចាំបងយប់ណាស់ក៏គេនឹក ព្រឹងណាក៏គេនឹងចាំភ្លេចបាយភ្លេចតឹងព្រួយនឹងក្រៃលែងយំណាដែលមានតែ
ក៏ប្រែគេយំគ្មានបងនៅលំនងព្រឹងតែវងវែងខ្នើយមួយកែតែឯង
ដៃបងឯងប្រាក់មករៀបដៃគាត់ឲ្យចាប់
Ha, öyle. Bu gelmiyor. Ha.
Oldu. Hadi bakalım bir daha.
Almost, almost there.
Hadi bakalım.
Yes, no.
Yes.
One year alles perfect.
Spicy? Spicy?
Bu ne abi?
Acı var mı acı?
Acının babası var ya, buyur.
Dari sofa.
Oh.
Susarlar sesini boğmak isterler. Yarındır kırıktır sırça yüreğim.
Wi-Fi?
Wi-Fi no good.
Come over here closer. Come over here closer.
Şey, öne gel diye.
Closer, baby.
Yeah, okay.
To the house. Yeah.
Baştan alayım bir daha dur. Baştan alıyorum bir daha. İlk defa karaoke yapıyorum bu arada.
Helal abi, vallahi 4 numara, 5 numara, 10 numara.
Bu insanların bu karaoke aşkı nereden geliyormuş söyleyince anlamaya başladım.
Anlamaya başladın değil mi? Bir alış sen de, ondan sonra karaoke'den çıkmayacaksın.
Çoğalır engeller, yürür gidersin.
Esip de incinme sakın. Aç yüreğini bir merhabaya, kardeşin duymaz, eloğlu duyar. Aç yüreğini bir merhabaya, kardeşin duymaz, eloğlu duyar.
Süper. Dört dörtlük.
Yes.
Dın dın dın.
Gönlüme bir ateş düştü, yanar ha yanar yanar. Ümit gönlümün ekmeği, kumar ha kumar kumar. Elleri ak yumuk yumuk, ojeli tırnakları. Nerelere gizlesin şu avucunun nasırları. Otomobili tamire geldi dün bizim tamirhaneye. Görür görmez vurularak başladım ben sevmeye. Ayağında uzun etek, dalga dalga saçları. Ustam, not yet. Ustam seslendi uzaktan, oğlum al takımları. Ustam seslendi uzaktan, oğlum al takımları.
Catch up with Wi-Fi.
Olmuyor ama oldurmaya çalışıyoruz. Gençler, kulaklarınızı cımıcık tırmaladım fakat bir kusurumuz olduysa affola. Eğer kulaklarınızda bir sorun <laughs> yarattıysam ona da affola. Bugün biraz eğlendik. İyiyiz, iyi gidiyoruz. O yüzden umarım siz de eğlenmişsinizdir. Umarım sizi de eğlendirmişizdir. Bitti, evlere gidiyoruz. Yoruma bıraktığım kafe linkinden bize kahve ısmarlayın. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın, dostça kalın.